Cumhuriyet Halk Partisi'nin sayın milletvekilleri, il başkanımız, değerli ilçe başkanlarım, kadın kolları başkanı ve yönetim kurulu üyeleri, gençlik kolları arkadaşlarım, her kademeden partimiz yöneticileri ve sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Siyasi görüşü ne olursa olsun ortak paydası Atatürk, Cumhuriyet ve Ayvalık sevdalısı olan hemşehrilerimizin teveccühü ile 2019 yılında seçildiğim Ayvalık Belediye Başkanlığı görevimi bir süredir bağımsız olarak sürdürmekteydim. Bana oy veren Ayvalık seçmenlerinin bu güvenine layık olmaya çalıştım. Çok çalıştık, çalışmaya devam da ediyoruz. Geride bıraktığımız 2,5 yıllık süre içinde Ayvalık adına olumlu işler yaptığımıza da şahsen inanıyorum. Ancak bir süredir ülkemiz için aynı yorumu yapmakta zorlanıyoruz. Ülkemiz ne yazık ki iyi yönetilmiyor. Son dönemlerde artan biçimde Atatürk ilkelerine ve Cumhuriyet değerlerine yönelik yeni saldırılara tanık oluyoruz. Mevcut iktidar eliyle her gün bir yenisi eklenen ülke sorunlarına çözüm üretilmesi ve yaşanan krizlerin aşılmasının olanaklı olmadığı inancını pek çok kesim gibi ben de taşıyorum. Ülkenin bir yol ayrımına geldiği bu günlerde ben de bir karar vermek ve siyaseten geleceğe dair yol belirlemek zorundaydım. Benim siyasi tercihlerimde her zaman Atatürk çizgisi ve Cumhuriyet ülküsü belirleyici olmuştur. 2009 seçimleri öncesi siyasi yaşama ilk adım attığımda da bu böyleydi, bugün de böyle, bundan sonra da böyle olacak. İşte bu nedenlerle 2009 yılında siyasete Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında başlamıştım. Bugün de Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılmamın en önemli nedeni bu hassasiyettir. Bu hassasiyetlerdir. Bugün bu çatı altında yeniden sizlerin arasında bulunmanın sevinç ve heyecanını yaşıyorum. Geçen 2,5 yıllık süreçte de aklım ve kalbimle her zaman Atatürk devrimlerinden, sosyal adaletten, hukuk devletinden, laik demokratik cumhuriyetten ve bu ilkelerin Türk siyasetinde egemen olmasından her zaman yana olmuşumdur.
Ben siyaseti ve bu bağlamda yerel yöneticiliği her zaman ülkeye hizmet vasıtası olarak gördüm. Ne mutlu ki önce 2009'da, sonrasında 2014 yılında doğup büyüdüğüm bu topraklara ve hemşerilerime belediye başkanı olarak hizmet etme bahtiyarlığına eriştim. Bunun için her zaman Allah'a şükrettim ve şükredeceğim. Bu hizmet seferberliğinde bundan böyle de CHP çatısı altında sizlerle yol arkadaşlığı yapacağız. Laik, demokratik, sosyal hukuk devletini koruyup yükseltmek, Cumhuriyet devrimlerine sahip çıkarak daha uygar bir Türkiye'de bu ilkeleri geleceğe taşımak için ben ve arkadaşlarım bundan böyle Türkiye'nin birleştirici gücü olan Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında mücadelemizi yükselteceğiz. Daha çok çalışacağız. Bu umut ve dileklerle sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ülkenin içinde bulunduğu kararlılığı yıkmak için verilen bu mücadelede sen ben yok, biz varız. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Cumhuriyeti kuran kadroların kurduğu parti bu ülkede yeniden iktidar olacak. Buna şüphe yok.
Bu aydınlık Türkiye yolunda emek veren bütün yol arkadaşlarımıza, yoldaşlarımıza selam olsun diyorum buradan.
Davet ediyorum. Buyurun.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.